Hayatını başkalarının beklentilerine göre yaşıyormuş gibi hissedip hissetmediğini, sürekli olarak onay ve takdir arayan bir performansçı gibi davranıp davranmadığını hiç düşündün mü? Eğer öyleyse yalnız değilsin. Senin gibi milyonlarca insan bu kısır döngüde gerçek benliklerini feda ederek uyum sağlamaya çalışıyor. Peki ya sana bu ruh emici onay ihtiyacından kurtulmanın bir yol olduğunu söylesem? Bu videoda efsanevi Marcus Aurelius tarafından öğretilen stoacılığın kadim bilgeliğini keşfedecek ve kendini nasıl özgürleştirebileceğini öğreneceğiz. Birinci sır: kendini onaylama. Kendi değerini başkalarının onayına bağlı kılma. Antik Roma'ya, filozof Kral Marcus Aurelius'a gidiyoruz. O, kendimizi başkalarından daha çok severiz ama onların fikirlerine kendi fikirlerimizden daha fazla önem veririz diyerek önemli bir gözlemde bulunmuştur. Kendimize değer verip sevdiğimizi iddia ederken sürekli başkalarının onayını ararız. Sosyal medya beğenileri, iş yerindeki performans değerlendirmeleri ve hatta yabancılardan gelen iltifatlar bu paradoksu besler. Aurelius, gerçek özdeğerin dışsal onaydan değil, içten geldiğini fark etti ve ünlü Meditations kitabında mutlu bir hayat için çok az şey gereklidir. Her şey kendinizde ve düşünce tarzınızda yazmıştır. Öz saygı geliştirmek için zihniyetinizi değiştirin. Başkalarının onayını aramayı bırakın ve kendinizi onaylayın. Güçlü yönlerinizi, niteliklerinizi ve başarılarınızı başkalarının onayına ihtiyaç duymadan takdir edin. Kendinize ve yeteneklerinize inanın ve özgüveninizin parlamasına izin verin. İkinci sır: yalnızlığı kucaklamak. Sadece kendi fikirlerine önem vererek bir bencil mi olursun? Kesinlikle hayır. Aurelius'un açıkladığı ikinci sır, yalnızlık ve öz düşüncenin gücüdür. Dünyanın gürültüsünden ve dikkat dağıtıcı unsurlarından uzaklaşarak kendinizle gerçek anlamda bağ kurmak için zaman ayırmayı teşvik etmiştir. Modern, aşırı bağlantılı dünyamızda bu kavram neredeyse radikal görünebilir. Sürekli bildirimler, reklamlar ve başkalarının hayatlarının öne çıkan kesitleriyle bombardımana tutuluyoruz. Kalabalığın içinde kaybolmak ve kim olduğumuzu unutmak kolaydır. Ancak Aurelius, yalnızlığın netlik ve öz bilgi bulduğumuz yer olduğunu anlamıştır. Hiçbir yerde insan ruhunda bulduğu kadar sessiz ve huzursuz bir sığınak bulamaz yazmıştır. Bu egzersizi deneyin. Günde on on beş dakika tamamen kendi düşüncelerinizle yalnız kalın. Telefon yok, ekran yok, sadece siz ve zihniniz. Bu zamanı değerlerinizi, hedeflerinizi ve olmak istediğiniz kişiyi düşünmek için kullanın. Sessizliği kucaklayın ve gerçek benliğinizin ortaya çıkmasına izin verin. Üçüncü sır: arzuları kontrol etmek.
Başkalarının onayını aramayı nasıl durdurabilirim? Bu, Marcus Aurelius'tan gelen üçüncü sırdır. Arzularınızı kontrol etmek. Aurelius, özellikle dışsal onaya dayalı arzularımızın sık sık acılarımızın kaynağı olduğunu anlamıştır. Sürekli onay, iltifat veya ödül aradığımızda hayal kırıklığı ve memnuniyetsizlik için kendimizi hazırlarız. Ancak Aurelius güçlü bir çare sunar. Huzuru arıyorsanız daha az yapın, yazar. Başka bir deyişle onay arayışınızı azaltın ve içsel tatmin bulmaya odaklanın. Modern bir örnek verelim. Sosyal medyada her beğeni ve yorumu takıntı haline getiren bir kullanıcı olun. Kendinizi bu dışsal onaylara bağlamak yerine deneyimlerinizi, düşüncelerinizi veya yaratıcılığınızı paylaşın ve herhangi bir beklenti içine girmeyin. Başlangıçta rahatsız edici olabilir ancak onay ihtiyacından uzaklaştıkça hiçbir beğeninin sağlayamayacağı bir iç huzur ve güven bulacaksınız. Dördüncü sır, sosyal görüşler hakkında Aurelius'un devrimci görüşü. Arkadaşlarım, ailem ve meslektaşlarımın fikirlerine hiç önem vermemeli miyim? Bu, Marcus Aurelius'un dördüncü sırrıdır. Sosyal görüşler hakkında devrimci perspektifi. Aurelius, tam izolasyonu veya başkalarının düşüncelerini tamamen görmezden gelmeyi savunmamıştır. Bunun yerine dengeli bir yaklaşım sunmuştur. Bizi rahatsız eden insanların fikirleri değil, onlara yanlış tepkilerimizdir, yazar. Başka bir deyişle, bizi rahatsız eden fikirler değil, onları nasıl yorumladığımız ve duygusal tepkimizdir. Bu zihniyetin modern dünyada ne kadar özgürleştirici olabileceğini düşünün. Sürekli yargılar, eleştiriler ve istenmeyen görüşlerle dolup taşarken, bu görüşleri gözlemleyip özgüvenimizi sarsmadan onların akıp gitmesine izin vermek ne kadar rahatlatıcı olurdu. Bu görüşleri kabul edin, üzerinde düşünülmesi gereken yapıcı bir geri bildirim olup olmadığını değerlendirin ve geri kalanını bir ördekten akan su gibi üzerinizden akıtın. Beşinci sır. Aurelius tarzında gerçek özgürlüğe nasıl ulaşılır? Tüm bunlar harika ama nasıl uygulayabilirim? Bu, Marcus Aurelius'un son sırrıdır. Şimdiki anda yaşamak. Aurelius, acı ve güvensizliklerimizin çoğunun geçmişte takılı kalmaktan veya gelecekteki yargılardan endişe etmekten kaynaklandığını anlamıştır. Geçmiş utançları tekrar yaşarız veya gelecekteki yargıları endişeyle bekleriz. Ancak bilgece gözlemlemiştir. Evren değişimdir. Hayatımız düşüncelerimizin eseridir. Başka bir deyişle, gerçek özgürlük ve özsaygı, şu anki anın kontrolümüzdeki düşüncelerine, eylemlerine ve seçimlerine odaklanmaktan gelir.
Önemli bir iş sunumuna hazırlandığınızı düşünün. Geçmiş başarısızlıklara takılmak veya potansiyel eleştirilerden endişelenmek yerine kendinizi şimdiki anda tutmak esastır. Mesajınızı güvenle, netlikle ve özgünlükle iletmeye odaklanın. Nasıl karşılanırsa karşılansın, şimdiki anda yaşamak, onay ihtiyacının kaybolmasına ve yerine iç huzur ve özgüvenin gelmesine neden olacaktır. Aurelius'un bilgeliğini uygulamak. Hayatını bir haftada dönüştürebilir misiniz? Marcus Aurelius'un sırlarından ilham almış olabilirsiniz ve Stoacı felsefenin gücünü hissetmiş olabilirsiniz. Ancak bu prensipleri bir haftada uygulayarak hayatınızı gerçekten dönüştürebilir misiniz? Evet, kesinlikle yapabilirsiniz. İşte size basit bir yedi günlük meydan okuma. Birinci gün, onay tetikleyicilerinizi belirleyin. Kendinizi ne zaman ve neden başkalarının onayını ararken bulduğunuzu fark edin. İkinci gün, yalnızlık ve öz düşünce pratiği yapın. on beş dakika boyunca düşüncelerinizle yalnız kalın, dikkat dağıtıcı hiçbir şey olmadan. Üçüncü gün, arzularınızı kontrol edin. Dışsal onay arayışından vazgeçebileceğiniz bir alan seçin. Dördüncü gün, sosyal görüşleri objektif olarak gözlemleyin. Duygusal olarak tepki vermeyin, kabul edin ve bırakın gitsin. Beşinci gün, şimdiki anda yaşayın. Geçmişe veya geleceğe takıldığınızda zihninizi nazikçe şu ana geri getirin. Altıncı gün, ilerlemenizi kutlayın. Bu hafta öz saygıyı nasıl geliştirdiğinizi düşünün. Yedinci gün, bir plan yapın. Bu prensipleri günlük hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi belirleyin. Derinlemesine yerleşmiş alışkanlıkları kırmak zor olabilir, ancak kararlılık ve olumlu bir bakış açısıyla bu mümkündür. Görevin zorluğu sizi cesaretlendirmesin. Sizi geri tutan herhangi bir alışkanlıktan kurtulma gücüne sahipsiniz ve hak ettiğiniz başarıyı elde edebilirsiniz. Adım adım ilerledikçe ve kararlı kaldıkça zihniyetinizde derin bir değişim fark edeceksiniz. Marcus Aurelius meydan okuması. Onay aramayı bırakmaya hazır mısınız? Size Marcus Aurelius'un zamansız bilgeliğini ve Stoacı felsefenin dönüştürücü gücünü sunduk. Şimdi bu öğretileri hayata geçirmenin zamanı geldi. Marcus Aurelius meydan okumasını alıp onay arayışından kurtulmaya hazır mısınız? Bu, sıradan bir meydan okuma değil, özgünlüğünüzü, öz saygınızı ve iç huzurunuzu geri kazanma çağrısıdır. otuz gün boyunca bu videoda keşfedilen beş sırrı bilinçli olarak uygulayacaksınız. Zihniyetinizi dışsal onay arayışından içsel özdeğere kaydıracaksınız. Yalnızlık ve öz düşünceyi kucaklayacak, arzularınızı kontrol edecek, sosyal görüşleri objektif olarak gözlemleyecek ve kendinizi şimdiki anda demirleyeceksiniz. Bu meydan okuma sizi konfor alanınızın dışına itecektir.
Başlangıçta rahatsız edici, hatta garip gelebilir. Ancak büyüme, sınırlarınızı sorgulamaya ve kırmaya istekli olduğunuzda gerçekleşir. Başarı hikayeleri. Aurelius'un sırlarıyla hayatta nasıl başarılı olabilirsiniz? Bu kadim bilgeliğin modern dünyada başarıya ulaşmanıza gerçekten yardımcı olup olamayacağını düşünebilirsiniz. Cevap kesinlikle evet. Marcus Aurelius'un öğretileri, günümüzün sürekli dikkat dağıtıcı unsurları, karşılaştırma ve uyum sağlama baskısı altında bile geçerlidir. Microsoft'un eski C E O'su Bill Gates gibi birçok başarılı kişi, Marcus Aurelius'un Meditations kitabından derinlemesine etkilenmiştir. Gates, bu kitabın onu evrenin çok daha büyük bir parçası olduğunun farkına varmasına yardımcı olduğunu belirtmiştir. Bu perspektif, Gates'in meteorik yükselişi sırasında alçak gönüllülüğünü ve mantıklı olmasını sağladı. Benzer şekilde, ünlü yatırımcı ve hayırsever Ray Dalio da Marcus Aurelius'u büyük bir etki olarak göstermiştir. Dalio, Aurelius'un öğretilerini, özellikle kontrol edebileceğiniz şeyleri kontrol edemeyeceğiniz şeylerden ayırma ilkesini uygulamıştır. Bu öğretiler, kişisel ve profesyonel başarıya ulaşmayı hedefleyen herkes için geçerlidir. Bir sunum veya iş görüşmesine girerken, başkalarının fikirlerine takılmadan şimdiki anda kendinize güvenle odaklandığınızı hayal edin. Girişimciliğin iniş çıkışlarında arzularınızı kontrol ederek ve öz saygınızı dışsal onaylardan ayırarak güven ve dayanıklılıkla ilerleyebilirsiniz. Aile, kariyer ve sayısız sorumluluğu dengelerken, öz düşünce ve yalnızlık ilkelerini kullanarak iç huzur ve denge bulabilirsiniz. Sonuç, Marcus Aurelius gibi yaşamaya başlama zamanı. Aurelius'un öz düşünce, arzuları kontrol etme, sosyal görüşleri objektif olarak gözlemleme ve şimdiki anda yaşama konusundaki derinlemesine anlayışlarını ve stratejilerini ele aldık. Ancak nihayetinde seçim sizin. Sürekli başkalarının onayını ve onayını aramaya devam edebilir veya stoacılığın kadim bilgeliği ile rehberlik ederek öz saygı, iç huzur ve otantik yaşam yolculuğuna çıkabilirsiniz. İlk adımı atmaya hazırsanız, önerdiğimiz yedi günlük planı denemenizi öneririm. Onay tetikleyicilerinizi belirleyin, yalnızlık ve öz düşünce pratiği yapın, arzularınızı kontrol edin, görüşleri objektif olarak gözlemleyin ve şimdiki anda yaşayın. Bu kolay olmayacak, ancak Aurelius'un kendisi gibi bilgece söylediği gibi, evren değişimdir, hayatımız düşüncelerimizin eseridir. Zihniyetinizi değiştirerek ve bu prensiplere bağlı kalarak hayatınızı dönüştürebilir ve derin, sarsılmaz bir özsaygı geliştirebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Başkalarının onayını mı arayacaksınız yoksa kendiniz için yaşamanın getirdiği özgürlüğü ve tatmini mi kucaklayacaksınız? Seçim sizin, ancak bu video ile size Marcus Aurelius'un yolunu yürümeye ve öz saygının gerçek anlamını keşfetmeye ilham vermeyi umuyorum.